Evet. Aynı gün e, ikinci videom, hani ben bunun birincisini yayınladım ama şu anda ikinci ikinci bölümünü çekiyorum aynı günde. Uzun süre iki hafta video atmadım çünkü.
Efe.
Evet, Ece'den bir soru geldi. Takla taklacı Ece'den. Söyle.
Yorum attım.
Ha?
Yorum attım.
Süpersin. Bir önceki videomuza yorum atmış bu arada. O da benim takipçim sayılıyor artık.
beş saniye sonra yorumu silemem.
Takipçim değilsin, defol.
Dalga geçiyorum.
Aynen. Bırakırsınız arkadaşlar, köye gideceğim. Bay bay. Oh! Ama hiç Creeper bize bırakıyorum kanka demedi. O örümcek. Kaçıyor aga, yardır yardır yardır. Bolt Pilot geliyor. Bolt Pilot koşuyor. Dış kulvardan Bolt Pilot geliyor. Dış kulvardan Bolt Pilot gelip geçiyor. Zeus kostümlü Bolt Pilot geliyor. Boldy. Koşamayan Bolt Pilot geliyor. <laughs> Koşamıyorum. Köylüler yardım edin. Aa, köylü sen niye zombi oldun oğlum? Yemek de yiyemiyorum. Allah sıçtık. Ay yatak. Aa zombi defol. Çürük et yiyeceğim abi. Çürük et ya. Oh dur koşayım. Bari koşabileyim ya. Nedir A Q? Tamam, kill yazabiliriz şimdi. Ha! Bu arada kalitesi üç yüz altmış p direktse boş verin. Evet, evde yatamıyoruz. İki blok diye. Süper abi. Ben bu olayı bayağı sevdim. Sıçtık o zaman.
Kuşumuz dedi ki ben R G B kuşum. Aydınlatman öyle mi kardeş? Olur öyle. <laughs> Kendine R G B ışıklandırması var sanıyor kuşumuz da. Tam mal yemin ederim. Ee, şöyle. Yatabilecek miyiz? Bakalım kafamız bloğa sıkışmaz inşallah. Evet, bir önceki bölümü de
Abi şaka yapıyor olmalısın ya.
yataktan iniş bölgesi yok Ece. Sus. <laughs> Tamam. Tamam. Arkadaşlar bu arada üç yüz altmış p kalitesi olabilir. Hani kaliteyi yükseğe aldım. İnşallah videoda kasmaz hani. Eskiden videolarım bin seksen p ile izleniyordu. İzleyebiliyorduk. Bir anda bir baktım ama ne şey olmuş. üç yüz altmış p kalite olmuş. Gel lan. Allah. Ya suda niye patlamadın? Aa, boğulmuş. Abi boğulmuş ve creeper bak. Creeper'ın bak altından vurdum öldür diyordu. Öleceksin. Ulan. Altın çıktı. Kaç. Bu arada Minecraft'ı tebrik ediyorum. Çünkü şey var. Bu arada mikrofonum şey olmuş olabilir, hani ses dırt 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 iki, ta iki tane geliyor öyle. O bilmiyorum, mikrofona yanağım çarptığından da olabilir. Ama bilmiyorum işte, öyle sıkıntılar oluyorsa benden bilmeyin. Mikrofonda bir sıkıntı vardır. Bu arada değerli eşyalarımı şeye koyacağım. Şuraya koyacağım. Minik chest'e. Zaten pek değerli eşyam da yok zaten. Madene ineceğiz. Bir son üçüncü bölümde madene ineceğiz. Okey, baktım hiçbir şey yoktu. Az daha orada ölüyorduk. Ben bence yi- yiyecek avına çıkayım. Hiçbir bok yok yiyecek. Şöyle balık tutalım. Şöyle balık keselim ya. Değil mi? Balık yiyelim. Dıkşın. Balık bulalım. Balık yiyelim abicim şimdi.
Her gün her gün. Abi! Ece! Köylü beni takip etmiş, suyun altında kaldı. Senin ağzını burnunu kırarım. Öl. Salak. Köylünün eti çürümüş. Şey yok mu ya? Balık ya. Balık avlayalım. Balık da doyuruyor. Ee, buralarda balık olabilir abi. Üç tane balık. Hayatımda görmedim diyecektim. Bak burası iki yere gidiyor. Burası durun. Ah! Şöyle. Öl. Tamam. Şöyle kil çekelim. Atıp pişirelim balığımız. Yemek yedik abi. Discord da çok boş abi ya. Discord'dan beni arayıp arayıp duruyorlar. Sıkıldım. Discord'dan mesajlar geliyorsa şu an videoya. Eee, pü ben böyle Discord'un. Bildirimleri nasıl kapatılıyor onu da bilmiyorum hani. Ben bu ormanı gezeceğim, ölüyordum lan. B B B B B B N G D L Boyt Boyt. Ah. Demir yok mu lan? Şurası aşağı gidiyordu. Aha demir. Daha çıkmadı. Aa demir. Aa birazcık daha demir. Aa şurada da demir. Aa burada da demir. O ne lan? Hasar yiyordum. Sen ne ayak? Sen ayağını denk alsın zombiler. Sen bu oyundan sen...
Etrafı göremiyor olabilirsiniz. Özür dilerim, meşale almayı unutmuşuz. Ah! Tıfıl zombilerden çok korkuyorum. Ölüyorum. Tıfıl zombiler çok korkutuyor ama ya. Öyle değil mi abi? İzleyenler bilir. Tıfıl ya. Öf. Çok sıkıcı. on dakika olsun bu da ya. Tamam. O zaman bye. Bye. Bye.